Tebrik ederim. Tasarım ve dizayn. Hayırlı olsun. Allah bereket versin inşallah. Bostan Fabrika. Gebze'de üç bin civarında sera var. Yani üç bin civarında üretim yapılan mekan var ve bunlar da İstanbul'un büyük ölçekli sebze ihtiyacını karşılıyor. Peki o zaman biz Gebze'de üretilen ürünlerin Gebzeliler tarafından tüketilmesi kadar öncelikli bir işlem olamayacağını düşünüyoruz. Hem buradaki insanımızın emeğinin karşılığını almada, emeğinin karşılığını en e, iyi şekilde değerlendirmede hakkı olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla bugün burada yerli, Gebze'de üretilen ürünlerin tamamen mahalle köylerimizde üretilen ürünlerin satılacağı bir mekan. Dolayısıyla burada sebze ve ne varsa, Gebze'de üretilen ne varsa onlar bundan böyle bu mekanda Gebze'de yaşayan insanlarımızın hizmetine, satın alma sunumuna arz edilmiş olacak. Dolayısıyla inşallah hem üreticimiz kazanacak, hem tüketicimiz kazanacak, hem de e, ticari aktivitedeki potansiyel bu ilçe sınırları içerisinde kalmış olacak. Böylelikle yerel esnafımız da daha farklı e, kazanımlar elde etmiş olacak.